Burada her gün, her an ölümle iç içe yaşıyoruz. Her şey anlamını yitirmiş durumda. Hayat normalde çok karmaşık. Oysa burada kurallar son derece basit. Vaktin varken yemeğini ye, uyuyabiliyorsan hemen uyu. Moralini yüksek tut ve umudunu yitirme. Sahte bir gülümseme bile endişeli bir ifadeden çok daha iyi. Korkmanın, endişelenmenin hiçbir şeye faydası yok. Percival Fenwick.
bin dokuz yüz on beş Anadolu, ayaklarda çarık yok, yok. Ambarda buğday, değirmende un yok. Trablusgarp Balkan yenilgileri, gözde fer, kalpte umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor, yüzyılların kadim toprağına. Yok, düğün yok, dernek yok, yok. Payına ayrılık düşmeyen tek bir tüten ocak yok, yok.
Bir yiğit gurbete gitse,
Perde bir, Mehmet Yiğit vedalaşır baba ocağından.
gör başına neler gelir. Garip sıla yandıkça yaş gözüne dolar gelir. Garip sıla yandıkça yaş gözüne dolar gelir. Bağrıma basarım taşlar, Akıttım gözümden yaşlar. Yavrusun yitiren kuşlar yuvasına döner gelir. Bir yiğit gurbete gitse, gör başına neler gelir. Garip sıla yandıkça yaş gözüne dolar gelir. Garip sıla yandıkça yaş gözüne dolar gelir.
Perde iki, Mehmet'in yemek listesi. on beş Haziran. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yağlı buğday çorbası. yirmi altı Haziran. Sabah yok, öğle yok, akşam üzüm hoşafı. on sekiz Temmuz. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yok. sekiz Ağustos. Sabah yarım ekmek, öğle yok, akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşülmüştür listenin altına. yirmi bir Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok. Perde üç. Namaz sahnesi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Sonra hepsinin adının başına birer Mehmet eklendi. Mehmet Emin, Mehmet Ziya, Mehmet Bayram. Anasına, sevdiğine bunu diyebilmeyi çok istedi Mehmet Emin. Şimdi bir bileydi anam yeni adımı, saçımı okşar, kulağıma fısıldar yavaşça. Oy Mehmet'im, oy benim Mehmetciğim. Perde dört. Anafartalar cephesi. Atatürk savaşmayı değil, ölmeyi emrediyor. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Anafartalar cehennem. Anafartalar kemiğe dayanan bıçağa direniyor. Bir adam var anafartalarda. Şahin bakışlı, çelik duruşlu bir adam. Yarbay Mustafa Kemal bu. İliklerine özgürlüğün kanı dolarken kalbinde özgürlüğün ateşi tutuşuyor ve emrini veriyor Mustafa Kemal. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Anafartalar akıyor, Düşmanın üzerine. Ama nasıl akıyor? Sağanak sağanak. elli yedinci alay saldırıyor kartal misali. Mevzilere sığmıyor ümitler. Bir umut ki özgürlük, bir umut ki dünyaya bedel. Kefen gibi sararken toprak, denizin soğuk suyuyla yıkanıyor şehitler. Taşlar dile gelmeyi hiç bu kadar istememiştim. Onca şehidin ağırlığını nasıl taşırım diye çığlık çığlığa haykırmadı toprak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna. Ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu toprak için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o kanlı alnı değer. Çanakkale'de kıpkızıl kanadıyla hüzün dolaşıyor. Kartallara meydan okuyan ak güvercinlerin cesaretine yoldaş oluyor tek bir sesleri. Hallaç pamuğu gibi atılırken mevzilerden Anzak ve İngiliz askerleri. Öldürdüğü düşmanın cesedine basmayı ağır sayacak kadar mübarek Mehmetçik. Kuşları bile esirken bu vatanı yaşamayı helal saymıyor Mehmetçik. Ben ölmeden ölmeyecek bu vatan. Suları yararak ilerleyen dev bir gemi. Ocağım bu. Karanlığı yırtıyor sanki kendi elleriyle. Geçebilirse Çanakkale'yi, dağılmış imparatorluğunun çocukları ölecek. Gözlerine acıdan kan oturmuş bir adam kovuluyor. Hocam, Seyit Onbaşı bu. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak, özgürlük olacak. Haydi diyor içimden bir ses, kaldırabilirsin. iki yüz yetmiş altı Kiloluk top güllesini. El veriyor şehitler Seyit Onbaşı'ya. Seyit Onbaşı'nın alnında güneş parlıyor.
Ey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı.
Okul sıraları bomboş Galatasaray Lisesi'nde. Okul sıraları yaslı İzmir Lisesi'nde. Okul sıra-, sıraları ağlamaklı Kayseri Lisesi'nde. Çünkü kalem tutan eller okuldan mezun olmadan, hayattan tam not alıp mezun olmak için Çanakkale'ye akıyor. Kalem tutan eller silah tutuyor özgürlük aşkına. Ve okullarda yapılırken yoklamalar, isimler okunduğunda hiç cevap gelmiyor sıralardan. Sınıflar bomboş. dört yüz elli altı Adem, sekiz yüz on yedi Aras, iki yüz yetmiş beş Ömer. Bu yıl mezun veremedi pek çok lise. Nice İbrahimler, nice Mustafa'lar, nice Eminler Mehmet olup düştüler toprağa. Vatan aşkına, bayrak aşkına, özgürlük aşkına. Perde dokuz. Baba ocağına kor düşer.
Hörlükeledim. Aynalı beşikte canım bebek beledim.
Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi cana, buna ne çare? Büyüttüm besledim, asker eyledim. Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yaktı, kim uyandı? Gözlerim agam, kalbime ateş düştü. İçinde yar dayandı. Gözlerim agam, su serptim ateş sönsün. Serptiğim suda yandı. Aman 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 elinden.
Bunca ölümün olduğu, kanın denizin suyundan daha hızlı aktığı coğrafyanın adı Çanakkale. Ekmek bulamayanların umutlarını besleyerek doydukları coğrafya. Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye can verenlerin kanıyla yazdığı bir destandır Çanakkale. Vatanın rızasıdır. Son şafağa dua edenlerin kanları Yeşeren topraktır Çanakkale. Vatana kurban etti kınalı kuzusuyla vuslatı mahşere bırakan anaların ağıtlarıdır Çanakkale. Bursalı, Kastamonlu, İzmirli, Diyarbakırlı, Adanalı. Yüz binlerin omuz omuza yazdığı zaferdir. Çanakkale bir son değil, bir başlangıç, bir miras, bir gelecektir. Dalgalan sen de şafaklar gibi. Ey şanlı hilal! Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastın, bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yer bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız bölgesiz yolun sonunda gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir.
Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Geçilmez. Geçilmez.